Türkiye otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak olan yerel seçimlere hazırlanıyor. Bu süreçte siyasi partilerde hazırlıklar sürüyor. Bölgenin tek televizyon kanalı olan Çay Televizyon'da seçim nabzını tutmaya devam ediyor. Saadet Partisi İstanbul İl Başkanı Ömer Faruk Yazıcı, Çay Televizyonu İstanbul temsilcisi Halil İbrahim Külünkoğlu'nun sunduğu İstanbul Günlüğü programına konuk oldu. Yazıcı, genel seçimlerde ittifak ortaklarından Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanı Özgür Özel'in kurultay konuşmasında Hamas'ı bir terör örgütü olarak nitelendirdiği açıklamasına değindi. Asla kabul etmiyoruz dedi.
Biz ittifak yaparken de prensipler çerçevesinde konuşarak milletin faydasına gördüğümüz hususlarda ittifakımızı yaptık. Bugün de bizim prensiplerimize uymayan bir açıklama, bir duruş olduğu vakit hemen onun da tepkisini verdik. Nitekim e, Sayın Özgür Özel'in o açıklamasını da gerekli eleştiriyi e, yaptık. E, asla kabul etmiyoruz. Hamas'ı bir terör örgütü diye nitelendirmek tam anlamıyla bu bölgenin e, cahili iseniz böyle değerlendirebilirsiniz. Siz Hamas'ı terör örgütü olarak değerlendiriyorsanız İstiklal mücadelesi zamanında e, Kuvayi Milliye'ye ateş püsküren e, mandacı zihniyetle aynı noktada konumlanıyorsunuz demektir. Öyle şey olur mu?
Mecliste ortak grup kuran Saadet ve Gelecek Partisi yerel seçimlerde hem kadrolarını hem seçmen gücünü birleştirecek. Saadet Partisi İstanbul İl Başkanı Ömer Faruk Yazıcı süreci değerlendirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletin gerçek sesini, ülkemizin faydasını merkeze alan bir siyaset tarzıyla ilerliyoruz. Bu konuda Gelecek Partisi yetkililerinin, Sayın Genel Başkanı, eski Başbakanımız Ahmet Davutoğlu Bey'in ciddi bir özverisi oldu ve birlikte bir meclis grubu oluşturduk. Bir sinerji de oluştu açıkçası. Yani e, iktidarın her söylediğine itiraz eden değil, yanlışları eleştiren, e, doğruların yapılması için de bir gayret ortaya koyan, yapıcı bir muhalefet tarzımızı ancak bu milletin faydasına olmayan her adımı da en sert şekilde eleştiren ve doğrusunu da gösteren tarzda bir süreç işletiyoruz ve toplumumuz nezdinde de vatandaşlarımızın nezdinde de karşılık bulduğunu biz sahada görüyoruz. Çünkü E, netice itibariyle sadece işte ana muhalefet partisinin e, yürütmüş olduğu siyaset tarzını değil, farklı partilerin de e, muhalefet tarzını vatandaşımız görmek istiyor. Saadet Partisi'ne de bu noktada mecliste bir özlem vardı. Bir sinerji oluştu. Biz bu sinerjinin e, yerel seçimlerde artarak devamını istiyoruz. Bu noktada e, genel merkezlerimizce e, karşılıklı e, mahalli idareler seçimlerine giriş şeklimizle ilgili e, müzakerelerin yapılacağı bir komisyon kuruldu.
Yazıcı, Millet İttifakı ortaklarından Deva Partisi'nin söz konusu bu oluşumda neden yer almadığı ile ilgili soruya da cevap verdi.
Farklı e, alternatifli seçenekler o süreç içerisinde değerlendirildi. Yani önce dendi ki işte her partiden onar tane milletvekili olsun, bir ortak bir parti kurulsun dendi. Biz buna bunun çok doğru olmayacağı kanaatindeydik. Gelecek Partisi de, Deva Partisi de farklı değerlendirmelerde bulundu. En nihayetinde Saadet Partisi logosu altında, burada Gelecek Partisi yetkililerimizin çok ciddi fedakarlığı da söz konusu. Deva Partisi bu noktada e, farklı bir belki planı vardı, bilmiyoruz ama en nihayetinde şu anda mecliste bir grupları yok.
yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçiminde Saadet Partisi C H P'nin de içinde yer aldığı bir ittifakla seçime gitti. Peki bu durum Saadet seçmeninde oy kaybına neden oldu mu? Saadet Partisi İstanbul İl Başkanı Ömer Faruk Yazıcı bu soruya yarı almadık cevabını verdi.
Saadet Partisi olarak biz süreç içerisinde yaptığımız ittifaklardan, koalisyonlardan hiçbir zaman şey yapmadık. Yani e, pişmanlık duymadık. Neden? Çünkü biz bir adım atarken bireysel çıkarları ve partinin e, menfaatini baz alarak asla bir ittifakın, bir koalisyonun içerisinde bulunup bulunmamayı tercih ederken parti mensuplarımızın bireysel çıkarlarını göz önünde bulundururuz. Ne de parti olarak kendi çıkarımızı göz önünde bulundururuz. Biz burada milletin ve ülkesinin, ülkemizin çıkarlarını merkeze alırız.